Boosterzone'dan herkese merhabalar. Amazon'da satış yapanlar için hazırladığım bu videoda çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Hijacker'lar, yani liste gaspçıları. Amazon'da ürün satan herkesin korkulu rüyası olan hijacker'lar, sizin oluşturduğunuz bir ürün listesinin üzerine izinsiz bir şekilde kendini satıcı olarak ekleyen kişilerdir. Genellikle sizin sattığınız ürünün birebir aynısını ya da çok benzerini tedarik eder, sizin listelediğiniz ürün sayfasına girer ve sizin fiyatınızın altına satar. Bu da satışlarınızın düşmesine, buy box'ın size değil ona geçmesine, marka itibarının zedelenmesine neden olur. Ve en kötüsü de şu, eğer ürününüz markasız yani jenerik görünüyorsa Amazon bu durumda çoğu zaman müdahale etmez. Çünkü listede gerçekten kimin haklı olduğunu anlaması zordur. Peki marka tesciliniz yoksa ne yapabilirsiniz? Birçok kişi marka tescili ya da Amazon Brand Registry olmadan çaresiz olduğunu düşünüyor. Ama değil. Size bugün marka tesciliniz olmasa bile hijacker'lara karşı nasıl önlem alabileceğinizi göstereceğim. bir. Ürününüzü gerçekten markalayın. Private label yapıyorsanız, yani kendi markanızla ürün satıyorsanız ürün üzerinde görsel olarak bu markanın izlerini taşıması gerekir. Bunun için ürünün üzerine marka adınızı baskı, etiket veya lazer gravür olarak yerleştirin. Kutunuz varsa kutunun üzerine logo bastırın. Mümkünse ürünle birlikte bir kullanım kılavuzu, teşekkür kartı ya da garanti belgesi ekleyin. Düşünün, hijacker sizin ürün sayfanıza girmek istediğinde sadece ürünü bulmakla kalmayacak. Aynı zamanda o markayı taşıyan bir versiyonunu da üretmek zorunda kalacak. Bu da ekstra maliyet, ekstra iş demek. Basit gibi görünebilir ama bu Amazon'da kendinizi korumak için çok güçlü bir kalkan sağlar. iki. Ürünü set haline getirin. Bir diğer güçlü yöntem, ürünü tek başına değil bir set olarak sunmaktır. Örneğin sarımsak soyucu satıyorsanız yanına ezici veya temizlik fırçası da ekleyin. Yoga matı satıyorsanız yanında taşıma çantası ya da temizlik spreyi verin. Bu şekilde listeyi kopyalamak isteyen biri artık sadece bir ürünü değil, birden fazla ürünü aynı şekilde temin etmek ve aynı seti oluşturmak zorunda kalır. Ayrıca kutulama ve paketleme işi de ona yük olur. Birçok gaspçı bu noktada vazgeçer. üç. Test siparişi ve Amazon'a bildirim. Diyelim ki tüm bu önlemlere rağmen bir listenize girdi. Ne yapabilirsiniz? Onun gönderdiği üründen bir test siparişi verin. Kendi ürününüzle gelen ürünü karşılaştırıp fotoğraflarını çekin. Eğer onun sattığı ürün sizin ürününüzden farklıysa Amazon'a sahte ürün bildirimi yapabilirsiniz. Ama dikkat, eğer senin ürünün jenerik görünüyorsa Amazon karşılaştırma yaparken bir fark göremez. Bu yüzden ürünün markalı olması burada da hayati öneme sahiptir. Unutmayın, marka tesciliniz yoksa da markalaşma yapabilirsiniz. Ürün üzerine basılmış bir logo bile sizin lehinize bir kanıttır. Amazon'un gözünde bu ürün sana ait diyebilmenin en somut yollarından biridir. dört. Düşman gibi düşün.
Gaspçının yerine kendini koy. Videoyu bitirmeden önce size küçük bir bakış açısı kazandırmak istiyorum. Diyelim ki siz bir hijacker'sınız. Amazon'da bir listeye girmek istiyorsunuz. Karşınıza iki liste çıkıyor. İlki sıradan, markasız, etiketsiz, sadece tek ürün satıyor. İkincisi, ürün üzerinde marka baskısı var, yanında fırça var, özel kutuda geliyor, kullanım kılavuzu var. Hangisine girmeyi seçersiniz? Cevap net. İlki. Çünkü ikinciyle uğraşmak para ve zaman kaybıdır. İşte siz de ürünlerinizi ikinci kategoriye taşırsanız çoğu gaspçının radarına bile girmemiş olursunuz. Sonuç olarak ürününüze marka isminizi ekleyin. Setler oluşturun, farklılaştırın. Ambalajınızı özelleştirin. Test siparişi ve Amazon desteğiyle hakkınızı koruyun. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz neler yaşadınız, hijacker tecrübeleriniz nelerdir paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.